Şimdi öyle bir yerdeyiz ki kendimi Avrupa'da Akdeniz'de sahili olan bir ülkede gibi hissediyorum. Kıbrıs'ta böyle bir projenin yapılmış olması beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Gelin birlikte bakalım. Bu kapıyı açtığımda göreceğiniz manzaraya inanamayacaksınız.
Evet, bu gördüğünüz yer İtalya değil, İspanya değil, Türkiye değil, Kıbrıs'tayız yine her zamanki gibi. Kayalar Köyü'ndeyiz ve Akdeniz'i arkamıza aldık. Size bu muhteşem projemizin şov evinden sesleniyoruz. Projemizle ilgili nedir Ezgi detaylarımız? Senden alalım.
Girne'ye sadece yirmi dakika sürüş mesafesinde bulunan projemiz gün batımı manzarasıyla muhteşem bir hayat sunuyor sizlere. Detayları şöyle açıklayalım. Bu eşsiz manzaraya sahip, hepsinin ayrı ayrı havuzları bulunan konutlarımız dört çeşitten oluşuyor. bir artı sıfır dairelerimiz stüdyo, bir artı bir, iki artı bir dubleks ve üç artı bir müstakil dubleks dairelerimiz bulunmakta. Projenin birinci etabının satışı tamamlandı ancak üzülmeyin, ikinci etabın satışı devam ediyor.
Tamam.
Projenin tamamının tamamlanma süresi de Aralık iki bin yirmi dört. En önemli detaylardan bir tanesi de bu projenin kendine ait sadece dört dakika mesafede bir plajının bulunması. Bu plajda her türlü fasilite düşünülmüş durumda. Uyandığınızda karşınızda Akdeniz'i görmek istiyorsanız bu projeyle ilgili tüm detayları bizi arayarak ulaşabilirsiniz.